Trendyol beni banlamasın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Trendyol'dan
Ben Ömer Şengül. Bugün sizlerle beraber futbol videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün futbol çekeceğiz.
Onları mesela bunu yapacağım diye.
Hmm, Evet, şunları silelim aynen. Bugün futbol çekeceğiz arkadaşlar.
Koyacağım oraya.
Evet. Biliyorsunuz part birinde çekmiştik. Bu sefer part ikisi bu. Şaka yaptım. Bu sefer futbol.
Bunu da tekrar istedim.
Futbolun partı yok arkadaşlar. Bu sondu. Son değil yani. Biraz da çekeceğim futbol. Açılacak.
Bu şortlar sipariş edeceğiz.
Evet. Arkadaşlar bugün bir tur oynayacağım. Niye derseniz. Çünkü arkadaşlar kusura bakmayın da düğüne gideceğiz. Bir tur tek oynayacağım. Ödülü alalım. Ah.
Böyle
Evet. Ay ne oluyor? Hah. Güzel bir şey. Aha arkadaşlar. Ne oluyor?
Instagram'dan şey sipariş yap.
Evet. Arkadaşlar.
bir yerden geldim bir abla.
Uy!
Bir gün iki gün
Arkadaşlar çok iyi bir şey çıktı ama ismini bilmiyorum, yorumlara yazarsınız.
dedim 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 ya dedim kusura bakma dedim.
Hadi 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 hadi. Bu nedir be? Çöpçü gibi.
Yarın
Çöpçü demiyorum da yani kötü. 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 Neyse saçmalamayalım. Üf arkadaşlar. İnternet bağlanmıyor bazen. Şunu ha. Evet. Şimdi doksan üç gendeki değil mi? Ee, şimdi otomatik kuralı. Evet.
Sen bunları da oradan sergiliyorlar.
Aa. Aynısı mı? Aa, Kre Crespo. Crespo'nun ismini arkadaşlar ama çok benziyor yemin ederim.
Böyle bunlardan yaptım mesela.
Hmm, Bernardo Silva istemiyorum. Ben kimi alsam ya? Aklımdan kaymıyor. Şeyi mi alsam acaba? Yok. Ha, Arda Güler'i alayım bence arkadaşlar. Aynen Arda Güler'i alayım. Evet. Tamamdır. Şimdi oyuna başlayalım.
Evet arkadaşlar. Açıldı. Çekya ile Türkiye kapışıyor. Niye arkadaşlar? Ben Hırvatistan'ı bitirdim. Duyduğunuz gibi. Evet. Bakalım. Açılacak.
Anne babayla gidiyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Öyle gideceksin anne.
Arkadaşlar. Bakalım. Konuşuyorlar. Düğün için anne ve babalarım arkadaşlar.
Merhaba hocam. Kim?
Arkadaşlar abim var yanımda.
Hello arkadaşlar.
Evet. Abim de konuştu gördüğünüz üzere. Evet, iki takıma da başarılar. Seldok. Güzel bir pas. Kerem aldı topu. Verdi pasını Arda'ya. Ama bir sınıf olmadı. Evet. Taç. Kerem. Güler Arda. Hakan Çalhanoğlu. Hakan, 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 Hakan arkadaşlar koşuyor. Hakan bir çalım. Hakan. Hakan direkt. Direkt. Arkadaşlar Hakan'ı gördünüz mü? Direkt oldu. Aa, evet arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ay! Kökçü'ye sarı kart. Çek ya. Kökçü çek ya. Tövbe. Neyse arkadaşlar boş verin.